İskenderun Bekbele mahallesinde iki kaya arasında bulunan tatlı su içinde yüzen arkadaşlardan 15 yaşındaki genç boğularak hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre Denizciler Mahallesi'nde oturan kuzen ve arkadaşlarıyla birlikte Bekbele Yaylası yolunda iki kaya arasında bulunan suya girdiler. Yüzmeye başlayan gençlerden 15 yaşındaki Furkan Tat bir anda suyun dibine gömüldü. Kuzen ve arkadaşları panikleyerek çevreden yardım istemek için dışarı çıkarak bölge halkının haberdar olmasını sağladı. Haberi duyanlar kısa sürede bölgeye gelirken suyun içerisinde bulunan genci kurtarmak için ise bölgede bulunan arkadaşları arama yaptı.
İlk orada ha. Bak. Ha, o da hissetmiş. Haydi bismillah, haydi dalın dalın, cidden dalın.
Kısa sürede bölgeye güvenlik güçleri ve ambulans sevk edildi.
Suyu kapattın kapattın. Ha, çıktı çıktı çıktı.
Acı haberi duyan aile yakınları da bölgeye gelerek çocukları hakkında bilgi almaya çalıştılar.
Allah rahmet eylesin, çıktı. Allah rahmet eylesin.
Uzun süre suyun içerisinde kalan gencin boğulduğu bilgisini alan aile ise olay yerinde kriz geçirdi. Suydan çıkartılan genç Cumhuriyet Savcısı tarafından yapılan incelemelerin ardından İskenderun Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Serinlemek için suya giren ve bir kişinin ölümüyle sonuçlanan olayla ilgili emniyet güçleri soruşturma başlattı.